Bu kurnaz köpeğin burada niye bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Annemin başını böyle bekliyor. Çünkü annem az önce pişi yaptı. Saat şu anda gece bir. Gördüğünüz gibi pişi yaptı. dört tane yaptı. iki tanesini az önce annem bu kurnaza verdi. Bu kurnaz da iki taneyi yedi. Şimdi annemin yanına gidiyor yalandan. Anneme yalakalık yapıyor. Çünkü yalakalık yapmasının sebebi bu geri kalan iki taneyi de annemin ona vermesini istiyor. Pişileri. Şimdi bakın ne kadar kurnaz olduğunu göstereyim size. Görüyor musunuz kurnazı? Kurnaz tilki. Yiyebilmek için kırk takla atıyor. Tamam vereceğim, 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 vereceğim. Al hepsi senin, al. Doymuyor ya. Dünyayı versem yemeyecek mi anne? Dünyayı versem yiyecek değil mi?
Aynen öyle.
Bak görüyor musunuz kurnazı? Böyle bir de öyle bir bekliyor ki kendini acındırıyor yalandan. Bana verseler diyor. Oğlum dört taneyi yiyorsun. Dört taneyi bak. Üçüncüyü yiyorsun. Şimdi birazdan dördüncüyü de isteyeceksin. Bu ne ya senden çektiğimiz? Yeter artık ya.